Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine bir mini boss'umuz var ama bu mini boss'umuz biraz özel bir boss. Ee, her mini boss'un aslında türevleri vardır. Atıyorum e, Sarhoş Jozu'nun e, ya da e, kestiğimiz o samurayın e, dojo'nun üst katında hepsinin türevleri var. Yani benzerleri var. Aynısı olmasa da benzerleri var ama bazı mini boss'lar çok e, nadir bulunuyor. Bazılarında ise sadece bir tane var. Roberto şu an savaşacağımız boss bir tane olanlardan. E, oyunda sadece bir tane var. Bu, bunu, bu, bu, bu ve bunun gibi benzeri bu boss bir tane var. E, onu keseceğiz. Zevkli bir e, çatışma olacak aslında. Roberto çünkü bayağı e, komik bir karakterdi aslında. Bir üzücü hem dramatik hem de komik bir yanı var. E, Roberto'nun aslında normal ismi Roberto değil. Oğlunun ismi Roberto. E, dağa geliyor. E, hasta oğlu ölecek. Bu dağdaki keşişleri duyuyor. Şifa olsun diye, e, on, e, şifa bulsun diye oğlu keşişlere veriyor. Keşişler de ona zırh verip e, buraya getiriyorlar. Bu köprüyü savunsun diye. Oğlunun tedavisi karşılığında orayı savunuyor. Oğlunun ismi Roberto. Savaşçının ismi bilinmiyor aslında. Savaşçının ismi Zırhlı Savaşçı diye geçiyor. Roberto oğlunun ismi. Şimdi savaşacağız. Girince şuradan çıkması lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar Roberto'yu öldüremiyoruz. Yani Roberto'yu kesemiyoruz zırhından dolayı. Uf, çok fena. Peki kesemiyorsak nasıl öldüreceğiz? O bizi öldürdü. Hemen dirilelim. Şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Roberto'nun yukarıdaki pozisyonu görüyorsunuz. Onu çoğaltıp şöyle vura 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 kaçına kaçına. Şimdi delirecek. Hemen iç ikili counter'ı da yapalım. Şimdi postür çoğaldığı zaman bakın. Gördünüz mü? Tekme atıp bitiyor. Postürü çoğaldığı zaman tekme atıp itebiliyoruz Roberto'yu. Peki bu ne işimize yarayacak? Roberto'yu şuraya dibine getirip kendi kırıyor zaten duvarları. Bakın. Postürünü çoğaltıp oradan iteceğiz. Mesela bakın. Aa, biraz daha itseydim gidiyordu. Neyse önemli değil.
Baltayla vuralım ki postürü tam da olsun. Bir daha attık. Gitmeyecek. Aslında zevkli Roberto ile savaşmak. Of. Fena da hasar vuruyor yani, küçümsemeyelim. Hadi. Mikiri Counter'ı kaçırdım. Şimdi şöyle Roberto diye de bağırarak düşüyor. Roberto da böyle bir boss. Aslında ee, yendiğime üzüldüğüm bir boss. Çünkü hikayesi dramatik. Oğlu tedavi bulsun diye ee, uğraşan bir baba Roberto. O yüzden onu yenmek, burada köprüden aşağı etmek ya da öldürmek pek hoş değil. Yani hikaye olarak. Ama alışkınız tabii. Souls oyunlarının hikayesi genel olarak hep karamsardır. Hep e, birileri mutsuz olur. Ya da herkes mutsuz olur çoğunlukla. Bu da böyle bir oyun. Umarım yardımı dokunmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. If you got a bullet pump, little lady, I told ya that is it, I hold ya.